Ben. Blok 3'teki 3'ün anlamına.
Onu geç.
Geçemem.
Yok.
Geçemem. Ne kadar özel bir anlamı olabilir ki?
Çok özel. Benim için en özel. Yani. E tabi.
Bir tarih mi mesela? En azından onu söyle.
Yok. Yok. Tarih marih değil.
Söylemeyeceksin ha.
Söylemeyeceğim onu ya.
Seni bir şeyle tehdit edecektim bunu söyletmek için de.
Nasıl bir
Dubai'de çekilmiş bir videoyla.
Nasıl yani ya? Bir dakika, bir dakika. Bir de
Seni sildirdiğini sandığın İbo'nun
e, sen
Dubai'deki son gününüzde çekilmiş bir
bir saniye. Bu blöf. Bu blöf. Bu gerçek. İbo sana video atamaz. Yok. Atamaz yani. Yok, mümkün değil. Ulan kalp atışımız hızlandı ya. Yok yok. Yok, o mümkün değil o. Yok, onu <laughs> atmamıştır sana ya.
Evet.
Atmamıştır sana. Ben inanmıyorum.